Herkese merhabalar sevgili dostlar. yirmi üç Nisan Çarşamba günü İstanbul Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Elazığ tahminleri de yayında, yedi koşu var. E, üçlü ganyan ve altılı var. Üçlüdeki ilk ayağı tek geçtik. Altılıda da bir tane banko tekimizle planlamayı yaptık Elazığ için, bilginize. Arkadaşlar, İstanbul tahminlerine geçmeden önce kanala abone değilsek bir abone olalım. Videoyu beğenelim. Dileyenler bize zorunlu değil ama katıl üyesi olarak veya teşekkürler üzerinden destek verirseniz seviniriz. Sizlere her gün video yapıyoruz. Sizlerden de desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar, bilginize. Evet, saat ikide ilk yarış. Bu arada yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı da kutlu olsun, onu da söyleyelim. E, ve geçelim tahmine. Saat ikide ilk yarış, yedi at start alacak. on dört handikap, üç yaşlı İngilizler, bin dört yüz sentetik pist yarışı. Arkadaşlar, buradaki favori yirmi sekiz gün evvel de kazandığı yarışla birlikte Erhan Aktuğ idaresinde Kızım Elay üç numara olmuştur. Salih Çelik'in Minci Harput Aslanı iki numara ciddi bir rakiptir. bir numara Damasco otuz dokuz gün arasıyla burada rakip olacaktır muhakkak. Ali Yıldız dersi tercih edilebilir. Toplam üç atlı bir oyun burası için ideal gözüküyor. E, geniş kupon konusunda burada özel bir tercihim yok benim. Sizin varsa yazın, yoksa e, gerek duymadım. Yani burada dört, beş ve altı numaralı safkanlar baktığımızda e, yazılabilecek türde isimler aslında ama tam da böyle acaba gerek var mı kısmında kaldığım için ben özellikle bir tercihte bulunmadım. Kanaati size bırakıyorum. Eğer istiyorsanız bu atlardan tuttuğunuz varsa yazın. Aksi takdirde zaten burayı üç atla bırakmanız gayet yeterlidir. yedi tane attan üç at yeterli olur diye düşünüyorum. İkinci koşuya gelelim. Satış dört. Satışlarda bir, iki, üç, dört miktarla ilgilidir. Atların handikap puanı ile veya şart gelir düzeyiyle ilgili bir şey anlam ifade etmiyor arkadaşlar baktığınızda. Ee, burası üç yukarı İngilizlere mahsus iki bin metrede sentetikte koşulacak, iki buçukta koşuluyor saat. sekiz at var arkadaşlar. Favori göstereceğimiz isim bu yarış için açıkçası ben gördüğü yarışların itibariyle artık burada daha iyi performans sergilemesi bekliyorum. Gökhan Kocakaya idaresindeki Keyma'da Grande üç numara. E, tabii yani eski performansı geçen senenin son yarışlarında da yoktu ama ne olursa olsun böyle bir grupta ilk tercih olmalı. Ardından bu yarışta e, Özcan Yıldırım'la beş numara Adal e, baktığımızda yirmi bir gün evvel kazanmış bir isim konumunda dikkat çekiyor. on üç gün evvel kazanan bir Nevzat Avcı ile Birdwood var, yedi numaralı Safkan. Ve tabii on dört gün evvel üçüncü kalan Vedat Aviş'te Gonzalo bir numarada yazılabilir durumda gözükmekte. Arkadaşlar üç beş yedi bir şeklinde bir sıralamayla muhtemelen dört atlı bir oyun planlaması yapılacaktır burada. Ya tabii bir mesela yarış gören başka isim olarak Assassino var. Belki tercih edilebilirdi. September bir deneme olabilirdi yine. King of the Win yine dışarıda bıraktığımız isim. E, Rabatto yine keza öyle. Bu atları da dışarıda bırakmak durumunda kaldık. sekiz attan dördünü seçerek e, burada yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar.
Üçüncü koşuya geldiğimizde ise elimizi çok rahatlatacak bir koşu gibi gözüküyor. dört at olmasından ötürü. Kısa vade altı dişi dört yaşlı Araplar bin dört yüz çim pist yarışı. Arkadaşlar kilolar da birbirine çok yakınken burada denk bir yarış beklediğimizi söylemem lazım. Yani Nergizli ile Benim Sultanım arasında bir koşu olacak gibi gözüküyor. Bir numara Nergizli on bir gün evvel kazandığı gibi burada da kazanması bekliyorum. Bir numarayı bu koşu için bankotek olarak bırakabilirsiniz. Artık bundan sonrası tamamen ilgililerinin yapacağı stratejiye, taktiğe ve e, üzerindeki jokey Ali Yıldız'la birlikte atın uyumuna bağlı olarak şekillenecektir diye düşünüyorum. Bundan sonrası artık yarışta şansa kalmıştır. Bizim yapacağımız başka bir şey yok. Bir numarayı tek olarak bırakıyoruz. E, Benim Sultanım muhtemelen ikinci olur. Bir arkası iki sıralı ikilisi de tercih edilmeli diye düşünüyorum bu koşuda arkadaşlar. Sizlere önerim bu yöndedir. Evet, gelelim dördüncü koşuya. Saat üç buçukta on beş handikap bir mücadele olacak. iki bin yüz metrede uzun bir yarış. Sentetik pistte dört yukarı Arapları izleyeceğiz. on bir adet safkan var. İkinci altılı başlangıç ayağına geldik. İlk altılıda zaten bir tek vermiş bulunduk biliyorsunuz. Ee, buradan sonra ikinci altılı ile ilgili olan kısımlara da tabii ki değineceğim. Ee, bir numara Aybenova Salih Çelik'le birlikte favorim. İsmail Yıldırım'la Hırsın Ateşi iki numara yazılması gerekiyor. Ee, Ahmet Çelik idaresindeki Gül Asya beş numarayı tercihlerimi alacağım bir sürpriz ihtimali için ve yine Malgun Hatun altı numara Akın Sözen'le birlikte bir diğer sürpriz ihtimali için ideal isim gözükmekte. Ee, kalan safkanlardan ekstra bir tercih yapacaksanız bu koşuda kanaati size bırakacağım gibi bir durum oluyor. Çünkü zaten dört tane ata çıkmış durumdayız. bir, iki, beş ve altı şeklinde bir tercih ben yaptım. on bir tane at var diyorsanız ki ben beşinci bir at yazarım. Burada size bırakıyorum o konuyu. beşinci at kısmını zaten dört tane at yeterli diye düşündüm ben. bir, iki ve beş altı şeklinde bir planlama yaptım. Ha, tuttuğunuz bir at varsa diğerlerine işte Karanuru olabilir, Çaycı Kızı olabilir veya Cemre Ateşi ile belki bir deneme yaparsınız. Size kalmış arkadaşlar. Burada ilave konusunda bir tane, bir, bir tane bir at ilavesini size bıraktım diyebilirim. Beşinci koşu saat dörtte meydan üç yaşlı İngilizler bin dört yüz çim pist yarışı olacak. Bu koşuda izleyeceğimiz e, bayağı bir at var. Yani bayağı, hakikaten bayağı bir at var. yirmi tane safkan var. E, benim şahsi olarak favorim burada e, yüz kırk dört gün araya rağmen Kurtele Kürüsü safkanı Akın Sözen biniyor. Master of My Sea sekiz numara olmuştur. Hemen ardından yirmi sekiz gün evvel ikinci olan Vedat Abiş'te Crazy Blood dört numara. üç yarış üst üste ikinci olan Ali Yıldız'la bir numara Here to Go tercih edilmesi lazım. Aşağılara ineceğim. Kurt Ekürüsü'nden bir safkan yirmi beş gün evvel dördüncü oldu. Ayhan Kurşun'da Touch the Cup yirmi numara ve otuz dokuz gün evvel ikinci olan Gökhan Kocakaya'yla Kapulet on dört numara yazılmalı arkadaşlar. Burada en az beş at yani mecburuz. Gördüğünüz gibi birbirlerine çok yakın isimler. Bir ayrım yapmak burada hata olur. yirmi tane at start alıyor. Ne olur ne olmaz bunların hepsi maiden düzey atları. Riske atamayız. O yüzden tercihimizi bu yönde yaptık arkadaşlar.
Ve altıncı koşuya geldim. Saat dört buçukta yirmi üç Nisan koşusu. Kupalı'da bir yarış. Grup üç, dört yukarı Araplar bin dört yüzde çime çıkacaklar. Biz de daha evvelden o zaman bir, bir sene kumda yapılmıştı. iki bin beş senesinde A Karaca ile kazanmıştık ki A Karaca'nın e, kazandığı son yarış yirmi üç Nisan koşusu. Onu da belirteyim. Mehmet Kaya idaresinde e, start almıştı yanlış hatırlamıyorsam da. E, ve şimdi İllede Sürmeli burada start alacak bizim safkanımız. Şansımızı deneyeceğiz bu koşuda. on iki adet safkan start alıyor. Gerçekten çok büyük isimlerin bir arada koştuğu bir yarış. E, haklı bir şekilde Deniz Efe'yi favori görüp tek bırakma düşüncesi olanlar olabilir. E, bunu e, tabii makul karşılıyorum. Son idmanında da gayet iyiydi Deniz Efe. İdmanda göstereyim şöyle. E, gördüğünüz gibi yedi otuz şeklinde bayağı da hızlı da bir idman ile geliyor. Bizim safkanımız İllede Sürmeli rahat tempo bir idman. Zaten yakın dönemde koştuğu için öyle hızlı idmana ihtiyaç da yok. E, tabii onun dışında Bahçedere Bey'i, Gözpınarı gibi isimlerin sürprizi olma durumları var. Şöyle ki sıralama yapalım. üç numara Deniz Efe ile başlayalım, tabii ki haklı bir favoridir. E, yalnız tabii burada çok formda sekiz numara Şafak Zamanı e, kesinlikle düşünülmesi gerekiyor diye düşünüyorum ben. Yani burada yüz yetmiş iki günlük arayla gelen bir Deniz Efe idmanı iyi olsa da, kazanma şansı çok yüksek olsa da belki ne olur ne olmaz hazır olan bir Şafak Zamanı düşünülebilir arkadaşlar. sekiz numarayı tercihleri alalım derim. Ardından üçüncü at olarak burada tabii yine formda on iki numara Gözpınarı Vedat Abiş'le birlikte ve daha cazip, daha sürpriz olabilecek olan bir numara Bahçedere Bey'i, dört numara İllede Sürmeli ve hatta burada baktığımızda belki dokuz numara Tunç Siperi gibi isimlere veya yedi numara Soylu Şah'a şans tanıyıp altıncı ata da gidebilirsiniz. Ee, biz burada tabii İllede Sürmeli'nin de kısa mesafe olmasıyla birlikte yarışta e, bir sprintle etkili olabileceğini düşünüyoruz. Ne olursa olsun e, her ne kadar e, son yarışlarda baktığınızda öyle E, galibiyetler elde edememiş olsa da safkanımız hiç belli olmaz, bir sürpriz adayı olarak düşünülebilir. Dediğim gibi yani Deniz Efe'yi tek düşünüyor olabilirsiniz ama ne olursa olsun yüz yetmiş iki gün arası var. Diğer atlara da bir şans verin derim ben bu koşuda. E, bunu denemekte fayda görüyorum. E, bu yarış için arkadaşlar Deniz Efe Ahmet Çelik'le izleyeceğiz. İllede Sürmeli'de Akın Sözen var. Şafak zamanında Özcan Yıldırım, Tunç Siperi'nde Kadir Tokaçoğlu olacak. E, Gözpınar'ında Vedat Abiş, Bahçedere Bey'inde Ali Yıldız var. Hatta burada İşte Soylu Şah'ta Gökhan Kocakaya'yı izleyeceğiz. Bayağı kalabalık bir grupta. Ee, çok adına yakışır. yirmi üç Nisan koşusuna yakışır bir koşu bizleri bekliyor arkadaşlar. Tam anlamıyla bir şampiyonların mücadelesi, Şampiyonlar Ligi diyebiliriz bu koşu için. Böyle bir grup denk gelmiş vaziyette. Evet, geçelim arkadaşlar yedinci koşuya. Saat beşte on yedi handikap üç yukarı İngilizler bin dört yüz sentetik pist yarışı olacak. sekiz adet safkan start almakta. Arkadaşlar son dört yarışın üçünde kazanan sentetikte bir isim üç numara Marcus benim için burada favori konumundadır. E, Diamond Brothers ona tabii rakip olacak gibi gözüküyor. Bu yarış için e, Marcus'u kazanma ihtimali çok yüksek. Ama tabii Diamond Brothers'ın varlığı bir yandan, bir yandan da tabii mesafe etkisi var. Mesafede Salih Çelik'in bineceği Mitroson Fire iki numara ve Vedat Abiş'in bineceği dört numara Alan Alp'in etkili olmasını bekliyoruz. bir yirmi üçleri olan safkanlar. Bu sebeple burada dört atlı bir oyun ideal gözükmekte. Başka bir ata da gerek duymuyorum.
E, yani Baduturu var tabii ki ama e, mesela zaten bir yirmi beş derecesi olan biz başka isim burada Marcus'u yazmışız yani daha formda bir safkan. Daha daha formda, hatta Baduturu da formda da Marcus daha da formda. Diamond Brothers daha da formda. Yani tercih yapmamız gerekiyordu. Burada dört ata kadar çıkılabilir olarak yorumladım. Bilhassa bir önceki koşuda e, Deniz Efe'yi tek bırakmayıp başka atları deneyecek arkadaşlarımız altı ata yedi ata belki gidersiniz diye. O yüzden e, birçok ayakta daha az at bırakmaya çalıştım. Dikkat etmişsinizdir. sekizinci koşuya geliyorum. Saat beş buçukta koşulacak. Şart beş mücadele. üç yaşlı İngilizler iki bin metre sentetik pist yarışı. beş at start alıyor. Arkadaşlar evet, ikinci altılıda belki altıncı koşu, dediğim gibi yirmi üç Nisan koşusu tek geçmezseniz ihtimali için burada ben size bir tek vereceğim. Ee, bu yarışta arkadaşlar start alacak olan sadece beş at olması da tek atmamıza bir olanak sağladı diyebilirim. Ee, benim buradaki e, tek olarak gördüğüm isim, şahsi kanaatim bu yöndedir. Açıkçası son dönem performansları ve verdiği dinlenme arasında göz önünde bulundurarak iki numara Firebender diyeceğim. yirmi bir gün evvel dördüncü oldu. Daha evvelki yarışlarında üçüncülüğü. Ondan önce üç kez üst üste sentetik galibiyeti var. El Verdugo dokuz gün arayla geliyor. Son yarışı kumda koştu. Bir yol gidip gelme durumu da var tabi haliyle. Siyan son yarış dördüncü kaldı ve on dört gün evvel start aldı. Yani grup itibariyle Firebender daha avantajlı, iki numara burada bankotek olarak yazılabilir. altıncı koşuyu da tek geçmezseniz şayet burası sizi kurtarır. dokuzuncu koşu saat altıda Maiden üç yaşlı İngilizler bin dört yüz çim yarışı. Bu Maiden bence daha rahat. Yine fazla at var tabii, on dokuz at var ama daha rahat bir öncekine kıyasla. Şöyle ki tercihim çok net olacak arkadaşlar. E, favorim iki numara Give Me Bread. Akın Sözen'le birlikte Kurtel Ekürüsü Safkan'ı. Ardından e, burada Ahmet Çelik idaresinde bir numara Çikyu'yu tercihleri alacağım. E, devamında da bu yarış için Mehmet Kaya ile birlikte Aggressive Dance on bir numara diyeceğim. Son olarak geniş kuponlarınız için denemek isterseniz şayet on altı numara Merak Ses ve on beş numara La Spezia'ya şans tanıyabilirsiniz. üç at ya da beş at şeklinde planlamayı yaptım burası için de. Yani on dokuz tane at var. Tabii bir şekilde beş ata gitme durumu olabiliyor ama buradaki ilk verdiğimiz üç at çok daha kuvvetli vaziyette e, diyebilirim. E, bilhassa e, bir önceki meydana kıyasladığımızda. Evet, bu şekilde videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. Dediğimiz gibi altıncı koşuda gerçekten çok büyük bir yarış olacak. Büyük ekürlerin, büyük atların mücadelesi yirmi üç Nisan koşusunda izleyeceğiz. Diğer video yayında Elazığ tahminleri, orada daha az at yazarak yaptık bütün planlamayı arkadaşlar. Özellikle İstanbul'da çok ağırlık vermek durumunda kaldığımız için onu belirteyim. Ama ona rağmen üçlüde bir tek ve altılıda bir tane banko ile birlikte planlama yaptık. yedi koşulu bir programa. Kanala henüz abone değilsek arkadaşlar bir abone olalım. Videoyu beğenelim. Dileyenler bize katıl üyesi olarak veya teşekkürler üzerinden destek verebilirsiniz diyorum. Ve herkese de arkadaşlar bol şanslar diliyorum.